Yazılı havuzuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda dokuzuncu sınıf matematik dersi birinci yazılısını çözeceğiz. Yazılımızın P D F'i açıklama kısmında mevcut. Yazılımızı önce kendiniz çözer, sonra buradan takip ederseniz eksiklerinizi giderip yazılınızdan da yüz alabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Haydi başlayalım. Şimdi birinci sorumuzda mantık sorusu. V işleminin bir gelmesi için ikisinin de bir, veya'nın sıfır gelmesi için ikisinin de sıfır olması gerekir. Haliyle buradan P Q R S önermelerinin doğruluk değerleri sırasıyla bir, bir, sıfır, sıfır olmalıdır. Lütfen bunu unutmayalım. Şunu da söyleyelim biz. Bu V'yi çarpı veya'yı toplama gibi düşünürseniz P, Q, P veya Q, P ve Q diyelim. bir, bir, sıfır, sıfır doğruluk tablosuyla gösterelim. Şimdi veya'yı toplamayla göstermiştik. bir, bir, iki mantıkta yok iki. bir, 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 sıfır. V'yi çarpma diye göstermiştik. bir kere bir, bir. Diğerleri haliyle çarptığımızda gördüğünüz gibi sıfır gelecek. Bakın tekrar söylüyorum. Veya'da sıfır gelmesi için ikisi de sıfır. V'de bir gelmesi için ikisinin de bir olması gerekir. İkinci sorumuza geçelim. Yine aynı mantıkta bir soru. V işleminin bir gelmesi için yukarıda konuşmuştuk. İkisinin de bir olması gerekir. Şimdi P, Q diyelim. Q'nun değili bir ise kendisi sıfır o zaman. Buraya geldim. Q sıfır. Veya'nın bir gelmesi için en az bir tane bir gerekli. O zaman burası bir. P'nin değili bir ise P de sıfır. P ve Q'nun doğruluk değerlerini bulduk. Şimdi istenen yerde yerine yazıyorum. P'nin değili bir ve Q sıfır ya da P sıfır veya Q sıfır. V çarpmaydı. bir kere sıfır sıfır. Veya toplamaydı. sıfır sıfır sıfır. sıfır ya da sıfır ya da'yı biliyorsunuz. Onu da söyleyelim biz. P, Q, P ya da Q. bir, bir, sıfır, sıfır, bir, sıfır, bir, sıfır.
Aynılarda sıfır, farklılarda bir olacak. Tekrar söylüyorum. Aynı olanlarda sıfır, farklı olanlarda bir. Dikkat edin. Haliyle bizim sonucumuzda sıfır ya da sıfır olduğundan bunlar aynı. O zaman sonucumuz sıfır olacaktır. Üçüncü sorumuz, isenin sıfır olma durumu sadece yazılımızda değil, yazılınızda değil, üniversite sınavında, T Y T sınavında da karşınıza gelecektir. Eğer mantık sorusu gelirse size isenin sıfır olma durumu ile ilgili soru kesinlikle gelecektir. İse ne zaman sıfır olur? İsenin sıfır olduğu tek durum vardır. bir ise sıfır sıfırdır. Yani yüz kuralı. Unutmayalım, bir ise sıfır sıfırdır. Başka durumlarda sıfır olmaz. O zaman P ise Q'nun değili sıfırsa, o zaman bir ise sıfır demiştik. Tekrar ben kenara bir P, Q, R, S diye yazayım. Doğruluk değerlerini bunun altına yazarız. O zaman burası bir, burası sıfır. bir ise sıfır sıfırdı. P bir. Q'nun değili sıfırsa Q da bir. Şimdi geldik. R ve S bir ise V'nin bir gelmesi için ikisinin de bir olması gerekiyordu. bir, bir. Şimdi bu bulduğumuz doğruluk değerlerini istenen ifadede yerine yazalım. R'nin değili sıfır veya Q bir ise P bir ya da S bir. Toplamaydı bir ise aynı olanlarda sıfırdı. Evet. bir ise sıfır, sıfır olacaktır. Böyle bir soru muhakkak yazılınızda gelecektir. Lütfen çok dikkat edin. Dördüncü sorumuz. Kümelerle ilgili bir soru. Alt küme bölümü. A kümesini vermiş. Bunun diyor alt kümelerinin kaçında üç ve dört bulunur, iki bulunmaz. Burada mantığımız şu. Bulunur dese de, bulunmaz dese de o elemanları kümeden siliyoruz. üç, dört bulunur. İyi, sildim. iki bulunmaz, onu da sildim. Geriye kaç eleman kaldı? bir, iki, üç. ikinin küpü sekiz. Bu kadar. Bulunur dese de, bulunmaz dese de siliyoruz. Lütfen buna dikkat edin. Tabii ki buradaki bağlaç çok önemli. Şimdi üç veya dört bulunur dese tek tek incelemek zorundasın. İşte üç de bulunur, dört de bulunur, üç bulunur, dört bulunmaz, üç bulunmaz, dört bulunur. Ayrı ayrı hesaplayıp toplaman lazım. Ama burada üç ve dört bulunur. İkisi de var. O zaman ikisini de sildim. iki bulunmaz, onu da sildim. Geriye kalanlar iki üssü n formülünden ikinin küpünden sekiz oldu.
beş. A kümesini vermiş. E, aşağıdaki ifadeleri inceleyiniz demiş. Yanlarındaki kutucuklara işte doğruysa D, yanlışsa Y yazınız. Elemanıdır diyorsa, eğer elemanıdır diyorsa aynen alacaksın. Alt küme muhabbetine girdiyse küme parantezi eklemen gerekir. Yani süslü parantez eklemen gerekir. Bak, elemanıdır derken aynen elemanı yazacaksın. Ama alt küme diyorsa o elemanları tekrar küme parantezinin içine sokacaksın. Çünkü niye? Alt küme, bak küme diyorum. E o zaman kümenin iç, e, elemanları küme parantezinin içinde olur. Şimdi bakıyoruz. A elemanıdır A'nın. A'nın A diye bir elemanı var mı? Evet var. İşte bu. Doğru. Yandakiye geçtim. A B elemanıdır A'nın. Böyle bir eleman var mı? Var bak. İşte şundan bahsediyor. Doğru. B elemanıdır A'nın. B. Evet doğru. Devam ediyorum. Tam bu şekilde bir eleman var mı yukarıda bir bakalım. Yok, göremedik. Yanlış. Bir elemandır A'nın. Bir diye bir eleman var mı? Hayır, yok. Süslü parantez yani küme parantezi içinde B, o da küme parantezi içinde olacak. Öyle bir eleman var mı? Yok. Eğer şu elemanıdır değil de alt küme olsaydı işte o zaman doğru olacaktı. Niye? Bak böyle bir eleman var. İşte alt küme deyince biz onu tekrar süslü parantez içine alıyoruz. O zaman doğru olurdu. Ama böyle bir eleman yukarıda yok. Devam ediyoruz. altı. Kümelerde işlemlerle ilgili bir soru. Kesinlikle böyle bir soru da gelecektir. Diyor ki A'nın eleman sayısı B'nin iki katı, A fark B altı, B fark A iki, A birleşim B'nin eleman sayısı kaçtır? Böyle sorularda hemen Venn şemasıyla iki tane küme çizelim. A, B dedik. Verilenleri yazalım. A fark B altı. altı eleman buraya. B fark A iki, o da buraya. E, kesişim vermemiş, oraya da biz X diyelim. Artık bunu kullanıyoruz. A'nın eleman sayısı X artı altı. B'nin eleman sayısının iki katı. iki çarpı X artı iki. Buradan X artı altı eşittir iki x artı dört. X de buradan iki oldu. Bana birleşimi soruyor. Birleşim hepsinin toplamı. Bunun, bunun, bunun. Toplarsam altı artı iki artı ikiden doğru cevap on olacaktır.
Evet, devam ediyoruz. Yedinci soru. A kümesi x'lerden oluşuyormuş, öyle ki x yüz yirmiye eşit ya da küçük, üçün katı ve doğal. B kümesi x'lerden oluşur öyle ki yüz dörtten küçük ya da eşit, dördün katı ve doğal sayı. Bana diyor ki kesişimi bul. Ha, hem üçün katı olacak, hem dördün katı olacak, bir de her ikisinde de bulunacak. Hem üçün hem dördün katıysa o zaman on ikinin katı olacak. on ikinin katı olup her ikisinde de olan doğal sayılar neler var? Doğal. sıfır her sayının katı. Elle yazacağız. sıfır, on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz, altmış, yetmiş iki, seksen dört, doksan altı, bir on iki daha eklersem yüz sekiz olur ki o yüz sekiz B'de yok. O zaman daha da ileri gidemem. Olan elemanlar bunlar. Bana da bunun sayısını sormuş. bir, iki, üç, dört, sekiz, dokuz. Sekizinci sorumuz küme problemleriyle ilgili bir soru. Bir tane soru kesinlikle öğretmenleriniz küme problemlerinden soracaktır. Fizik ve kimya derslerinin okutulduğu otuz kişilik bir sınıfta fizik dersinden geçenlerin sayısı on üç, kimya dersinden geçenlerin sayısı on dört, sadece bir tane dersten kalanların sayısı on dokuz. Buna göre her iki dersten kalan öğrenci sayısı kaçtır? Yine Venn şemasını yapıyoruz. Geçenlere göre bir Venn şeması yapıyorum. Fizik, kimya. Şurada dışarıdaki elemanlar her ikisinden de kalanlar olacak. Şimdi bakıyorum tam olarak verdiği bir yer var mı? Yok. O zaman ben hemen A, B, C, D diyorum. Ve artık cümleleri baştan tekrar okuyorum. Sınıf otuz kişi. Evet, o zaman hepsinin toplamı bir defa otuz. Denklemleri kuracağız. Zaten karşımıza çıkacaktır. Fizikten geçenler, fizikten geçenler A artı B. Bak sakın A hocam işte fizikten geçenler demeyin. A sadece fizikten geçenler. Ama fizikten geçenler A artı B. on üç. Kimyadan geçenler on dört. B artı C. Devam ediyorum. Sadece bir tane dersten kalanların sayısı on dokuz. Bak A fizikten geçmiş, kimyadan kalmış. C kimyadan geçmiş, fizikten kalmış. B ikisinden de geçmiş, D ikisinden de kalmış. O zaman sadece bir taneden kalanlar A artı C.
O da on dokuz. Bana her iki dersten de kalan yani D'yi soruyor. Şimdi bu verilenlerle ben D'yi nasıl bulacağım? Bakalım. Şimdi şu üç tane denklem var altta. Oradaki A'lara bir bakayım kaç tane? iki tane A var, iki tane B var, iki tane C var. O zaman ben bu üçünü bir toplayayım. Bak üçünü topluyorum. iki tane A, iki tane B, iki tane C. O zaman iki parantezinde A artı B artı C olur. on dokuz, yirmi dokuz, otuz üç, kırk üç, kırk altı. A artı B artı C yirmi üç oldu. E geldik yerine yazarsam A artı B artı C yirmi üç ise otuz olması için D'nin yedi olması gerekir ki zaten bana D lazımdı. Evet, küme problemlerinde Venn şemasından faydalanırsanız çok kolay bulursunuz. Geldik dokuzuncu sorumuza. dokuz ve onuncu sorularımız kartezyen çarpımla alakalı. Hemen bir bakalım. Evet, B'nin elemanlarını vermiş. dört tane elemanı var. C'nin eleman sayısı iki. Bana da B kartezyen çarpım A birleşim C kartezyen çarpım A. Hmm, burada dağıtılmış A. Sağdan dağıtılmış. Bunu biz şimdi A kartezyen çarpım parantezine alırsam bak. A kartezyen çarpımlar ortak. Burada B birleşim C kalır. E bunun eleman sayısı altmış. Şimdi A'nın eleman sayısını bilmiyorum. Peki B birleşim C'ye bakalım. B ile C'yi birleştirdiğinizde eleman bir defa yazılır. bir, iki, üç, dört. dört zaten vardı. Tekrar saymıyorum. beş. Ha, beş elemandan oluşuyor. beş kere kaç altmış yapar? on iki. O zaman A'nın eleman sayısı da on iki olacaktır. Geldik son sorumuza. A kümesi x'lerden oluşuyormuş öyle ki iki ile beş aralığında beş dahil ve tam sayılar. Ha, o zaman bunları yazacağız. Yani üç, dört, beş var. B kümesi y'lerden oluşuyor. dört ile yedi aralığında her ikisi de dahil ve reel sayı. O zaman bu bir aralık. Yani dört, yedi kapalı aralığı her ikisi de dahil. Bana diyor ki A kartezyen B'nin grafiğini çiz. Çok iyi dikkat edin. Burada şimdi e, önemli bir kısım var. Birincisi A, ikincisi B. O zaman bu X, bu Y olmak zorunda. Birinci nokta bu. A, B dedik. A'nın elemanları üç, dört, beş. üç, dört, beş. Tamamdır. Peki. Şimdi geldik B'ye. dört, yedi. Şurası dört olsun. Burası yedi olsun.
Bakın A'nın elemanları tam sayı, yani o noktaları biliyorum ama B bir aralık, dört ile yedi aralığı. O zaman şu hareketi yapacağız. dört yedi aralığı, dört yedi aralığı, dört yedi aralığı ve kapalı aralık olduğu için de buraları gençler kapatıyoruz. Eğer dahil olmasaydı o zaman içi boş olacaktı ama şimdi kapatmak zorundayım. Evet. Bu da bizim A kartezyen çarpım B'nin grafiği oldu. Evet. Böylece sınavımızı tamamladık. Ee, siz önce tabii ki kendiniz çözdünüz. Çözemediğiniz sorulara buradan baktınız, takip ettiniz. Bu şekilde yaptığınızda emin olun yazılınızdan çok rahatlıkla yüz alacaksınız. Evet, hepinize başarılar.